The blue team has scored for the first time!
Ya ben onu o kadar vurdum. <clears throat>
Enemy down! Cover me! Dead!
Hayır o kadar sıkıyor.
Hı?
Bu arenada dikiz ateş nasıl açılıyordu ya?
Ben, ben de kaymayı seviyorum ya. Hani kayarak gidiyorsun ya.
Benim ayarlar komple değişti. Ben bu ayara alışana kadar kırk fırın ekmek yemem lazım.
Target down! Nice shot!
Arkadan vurdu ya. Arenayı öğrendim Hatice. Arenada.
Efendim Çakır abi.
Arenayı, arenayı öğrendim.
Dead!
Aslında burada geliştirebilirsin biliyor musun kendini?
Benim, benim, benim var ya burada
Çakır abi ben burada kendimi geliştirdim de ayarlarım sıfırlanınca geri boş şeyine geri döndüm.
reflekslerim, evet evet. Reflekslerim gelişti burada.
No mercy!
Ya baksana ben önceden bunu böyle oynamıyordum.
Target down! Expired! No mercy!
Evet.
The blue team is in the lead.
Nice shot!
Vallahi şey yapıyorum. Bir gittim üç tane kill birden alıyorum biliyor musun? O hoşuma gidiyor. Tek seferde.
<laughs> Vallahi senden mükemmel o zaman. <laughs> Yapamıyorum.
Bak alanlarına girdim.
Bu ne ya?
Olabilir. Ha burada bura geliştiriyor değil mi?
Vallahi ben bu oyunu unutmuşum. Ya evet.
No mercy!
Şimdi karşıdakiler ne kadar dalga geçiyor.
Reloading! Dead! Clear!
Cover me!
Evet.
Ama öndeyiz değil mi? Biz öndeyiz şu anda.
Evet evet.
Baya fark açtık yani.
Ama
Fark.
Expired! Great! You're about to win!
The blue team is about to win!
öf, en düşük ben miyim ya?
Killing spree for the red team!
Blue team victory!
İyi mi Hatice?